Bu seminerde size hayal satmadan doğru yöntemleri kullanarak nasıl satışlarınızı arttırabilirsiniz bunları aktaracağım. Peki seminerde ne anlatıyorum? Gelin birlikte bunlara bakalım. Potansiyel müşterileriniz kimler? Onları nereden bulabilirsiniz? Aynı veya benzer ürünleri satan rakipler var mı? Ve nasıl satış yapıyorlar? Sipariş sayısını arttıran görseller ve videolar nasıl oluşturulur? Ne eksik ne fazla doğru reklam bütçesini nasıl belirlersin? Sosyal medya profilini satışa uygun hale nasıl getirirsin? Müşterilerine vazgeçemeyeceğin teklifler sunmanın yöntemleri. Reklam metinlerinde satış için hangi duyguları tetiklemelisin? Bir kez ürün alan müşteriyi tekrar nasıl geri getirirsin? Evet, yanlış duymadın. Tüm bu maddeleri ücretsiz anlatıyorum. İnanmak istememenizi de anlıyorum. Sektörde en ufak bilgiyi bile almak için para istenilen bu dönemde benim bunları ücretsiz anlatıyor olmam evet bana da inandırıcı gelmezdi. Ama bunun bir sebebi var. Seminer sonunda sana fırsatlar ve teklifler sunacağım. Bu da benim faydama olacak. Elimi cebinize uzatmadan size bu teklifi yapıyorum. Seminere gelin, e-ticarette doğru satış nasıl yapılır görün. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.